Herkese selam arkadaşlar. Bugün yine yepyeni bir inceleme videosuyla kameramın karşısına geçiyorum. Yanımda görmüş olduğunuz yazıcı Wanhao firmasının üretmiş olduğu Duplicatör on iki modelinin iki yüz otuz olan versiyonu. Ee, standart iki yüz otuzdan biraz daha farklı. Bu model Dual Extruder olan e, iki yüz otuzluk modeli arkadaşlar. Bugün sizlere bu yazıcının incelemesini gerçekleştireceğim. Öncelikle arkadaşlar yazıcının genel itibariyle teknik detaylarını geçmeden biraz bahsetmek istiyorum. Ee, bu yazıcımız çift ekstrüderli bir yazıcı. Tek nozul üzerinden iki tane farklı ham maddeyi ya da iki tane farklı rengi sürebiliyor arkadaşlar. Bu da sizlere baskı kolaylığı sağladığını söyleyebilirim. Örneğin e, zor bir parçanız var. Destek attığınız yerlere elinizin girebilmeyeceği ya da e, kullandığınız takım alet ırdavatın e, girebilmeyeceği yerler var. Bunu ne yapıyorsunuz? Birisini destek malzemesi olarak e, kullanabilir. Diğerini de normal ana ürün olarak kullanabilirsiniz. E, suda çözülen P V A filament gibi filamentleri kullanarak baskı bittikten sonra malzemenizi suya bırakarak belirli bir süreden sonra desteğin çözülmesini bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu tarz güzellikleri olduğunu söyleyebilirim. Ya da benim yaptığım gibi iki farklı filamenti aynı anda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunların dışında yazıcının görsel olarak e, Creality firmasındaki Ender ailesine biraz benzediğini söyleyebilirim. Şasi rigidliği olarak da onlardan daha üstün olduğu yanlar olduğunu söyleyebilirim. Videonun ilerleyen dakikalarında da bunlardan sizlere değineceğim arkadaşlar.
Öncelikle bu yazıcının farklı versiyonlarının olduğunu söylemek istiyorum. Bu yazıcı iki yüz otuz olan modeli. iki yüz otuz olan modelinin dışında ekstra olarak üç farklı versiyonda bulunmakta arkadaşlar. Bu yazıcının otuz otuz, dört yüze dört yüz, üç yüze üç yüz, dört yüze dört yüz ve beş yüze beş yüz olmak üzere bu yazıcıdan hariç üç versiyonu, üç ebatı daha bulunmakta. Bunların içerisinde bir de single nozzle, dual extruder, single nozzle, single extruder olarak e, tabir ettikleri tek extruder, tek nozzle, çift extruder, tek nozzle olarak e, versiyonları yer almakta. Bizim şu an yanımızda görmüş olduğumuz bu yazıcı tek nozzle'dan, tek hotend kısmından çift extruder kullanabilerek e, iki tane farklı filamenti aynı anda kullanabileceğiniz mantıklı cihazlar arasında yer alıyor arkadaşlar. Çift kafalı değil, çift kafalı demek çift nozzle'a sahip olduğunu gösterir. Ama bu yazıcı tek kafalı, tek hotend kiti, tek nozzle üzerinden iki farklı filamenti sürme özelliğine sahip. İki tane ekstra olarak e, motor, e, filamenti iten motor kısmı yer almakta arkadaşlar. Onun dışında e, gördüğünüz üzere şasi kısmı biraz e, Creality firmasının üretmiş olduğu Ender serilerine benziyor. Neredeyse hemen hemen aynı olduğunu söyleyebilirim. Birkaç iyileştirme dışında benim gördüğüm e, neredeyse hemen hemen aynı. Renk olarak da ben bu gümüş rengi veya da antrasit tarzı böyle koyu gri renkleri seviyorum arkadaşlar. Bu yazıcıya da bence bu renk yakıştığını söyleyebilirim. Siyah bazen bazı şeylerde e, sıradan kalabiliyor. O yüzden bu renk bence gayet başarılı. Yazıcıda şase kısmında beğenmediğim özelliklerden bir tanesi şurada görmüş olduğunuz anakart kısmını ve ekranın bulunduğu e, kısım olacak arkadaşlar. Bunun da beğenmememin sebebi tamamen çalışma sırasında tablonun ekrana erişimini biraz bazen zorlaştırdığını söyleyebilirim. Onun dışında e, beni rahatsız eden ekstra bir kusur yok. E, şasi olarak dediğim gibi Ender ailesine biraz benziyor dedim. Hatta motor sürücüleri, motor e, kısmında da Ender üç V iki ile e, biraz benzerlik gösteriyor diyebilirim arkadaşlar. Ekstra olarak iyileştirme olarak gördüğüm bu kısımdaki X ekseninin hareket ettiği kısımdaki e, Sigma profili arkadaşlar. Bu profil yirmiye kırk bir profil olduğunu söyleyebilirim. Burada yirmiye kırk kullanmalarının bence yegane temeli şu e, tek e, Z ekseni olduğu için karşı tarafındaki bulunan e, tekerlek aktarma sistemi boşta kalıyor ve buradaki e, iki tane vidayla sıkılıyordu. Ancak bu yazıcıda tam dört tane vidayla burası sabitleniyor.
Ender ailelerinde, Ender ailesinde şuradaki iki vidanın belirli bir süreden sonra gevşemesinden dolayı o X ekseni kasıntılı çalışabiliyordu. Egzantrik somunla tekrar ayar yapmanız gerekiyordu. Ben bu yazıcıda sadece ilk çıkarttığımda tabla kalibrasyonu yaptım. Onun dışında egzantrik somunlarıyla çok fazla bir e, ekstra e, üzerinde durmadan direkt baskı aldığımı söyleyebilirim arkadaşlar. Kurulumu da basit. Ender ailesindeki gibi Sigma profilleri e, ayrıyetten X ekseninin montajını falan yapmıyorsunuz. Yine bir montaj e, durumu söz konusu ama biraz daha Creality firmasının Ender ailesindekinden daha kolay kuruluma sahip olduğunu söyleyebilirim. X ekseni bir bütün halde geliyor. Sadece şu hotend kısmımızın olduğu kısmı sadece iki vidayla sabitliyoruz. Onun dışında üst taraftaki e, motorların e, bağlantı vidalarının zaten hazır üzerinde geliyor. Sadece siz kutudan çıkartıyorsunuz. E, vidaları somunlara takarak bağlantısını yapıyorsunuz. E, ondan dolayı bence sağ, e, kurulum aşamasında zorluk yaşayacağınızı pek düşünmüyorum. Tabloda e, iki çeşit çıkıyordu. Ancak bizim e, istediğimiz yazıcılarda e, çelik yayı kullanmaları olan versiyonunu sipariş ettik ve çelik yaydan e, memnun kaldığımı söyleyebilirim. İlk defa kullanıyorum bu arada çelik yay tablayı. Hani performans olarak, ısı iletimi olarak gerçekten başarılı. Üst tarafta her ne kadar pürüzsüz bir yüzey varsa olsa da hani ilk başta tereddütler tereddütlerim vardı. E, yüzeye tam tutunmaz, işte baskı alırken tablodan kalkma yapar ya da ayrılma söz konusu olabilir. Ama gerçekten ısı konusunda, termal iletim konusunda iyi olduğu için baskılarda yüzey tutunması çok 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 iyi olduğunu söyleyebilirim. Hatta bazı parçaları da çıkartırken zorlandığımı dile getirmek istiyorum arkadaşlar burada. Onun dışında e, yazıcının e, Wanhao firması şöyle bir iyileşme, iyileştirmeye gitmiş. Daha önceki yazıcılarda, kendi yazıcılarında e, anakart ve sürücüsü tümleşik bir sistemde ve kendilerinin imal ettiği, tasarladığı kartlar üzerinde geliyordu. Sürücü değiştirme ya da yazılıma müdahale etme durumu pek fazla mümkün olmuyordu arkadaşlar. Keza ekran konusunda da aynı şekilde biraz e, sıkıntılı bir durum olduğunu söyleyebilirim. Hatta e, son D dokuz serilerinde bu tarz problemleri çok yaşadılar. E, biz de bundan muzdarip olduk ama e, bu yazıcıda o hataya düşmemişler ve yazıcının e, anakart ve ekranını hazır olarak M K S Robin Nano ve üç buçuk inçlik T F D L C D kombinini kullanmışlar. Bu aynı kombin e, two Trees Bluer'lerde veya da e, başka birçok yazıcıda da kullanılıyor bu kombin. Ben de başarılı bulduğumu söyleyebileceğim bir kombin diyebilirim arkadaşlar. E, Sürücü olarak da iki adet e, T M C yirmi iki sıfır dokuzdu yanlış hatırlamıyorsam sessiz sürücüler yer almakta arkadaşlar. Bu sürücülerin ekstra bir avantajı da sensörsüz home yapma özelliği ama burada yine sensörler kullanılmış. Bunu biraz daha yazılımda ufak tefek güncellemelerle bence versiyon iki olarak e, sessiz sürücülerle birlikte sensörsüz e, home yapma özelliğini getireceklerini kendimce düşünüyorum. Dokunmatik L C D ekranı hassasiyet olarak gerçekten güzel çalışıyor. Bunu Tutorials Bluer'lerde de e, deneyimlemiştim. Gerçekten başarılı olduğunu söyleyebilirim. İlk nesil dokunmatik L C D ekranlar, telefonlar gibi e, başarılı bir şekilde çalışıyor. E, biraz bazen ekranın gecikme durumu söz konusu olabiliyor ama e, donma veya da bu tarz ters bir durumla hiç karşılaşmadım. Ve baskının da ön izlemesinin olması bu ayrıyetten ekstra bir avantaj. Çünkü bazen e, bazı yazıcıların enkoderli yazıcılarda daha çok başınıza gelebiliyor. Ne bastığınızı göremiyorsunuz. İşte e, ya da hangi ürünü seçtiğinizi bazen göremediğiniz durumlar olabiliyor. E, bunlardan kaçınmak için güzel bir e, ekstra bir avantaj olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Benim beğendiğim ve Ender ailesinde de başarılı bulduğum şu kayış gerdirme aparatları. Bu kayış gerdirme aparatları gerçekten e, işe yarıyor arkadaşlar. Belirli bir süre sonra o kayışın gerginliği iç tarafındaki e, bazılarının iplikler var, bazılarının metal teller var. E, kalitesinden kalitesine bu kayışlar değişiyor. E, bir süre sonra o kayış kendisini sıcak soğukta salma durumu söz konusu olabiliyor. Bu ayar vidalarıyla e, kayışlarınızı gerginliğini optimal seviyede olduğunuzu kontrol edebiliyorsunuz. Bu güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Benim en başta tereddütlerinden birisiydi. Kurulum sırasında çok e, tereddüt etmiştim. Motorların küçük olması. Bu Ender ailesinde de böyleydi. An, e, bunda da aynı şekilde böyle küçük motor kullanıyorlar. E, ama e, ısınma problemi gerçekten yaşatmıyor. Bunun Ender üç V iki'de de Ender üç Pro'da da e, hep tereddütte kaldığım bir durumdu. Ancak e, step akım ayarlarını güzel ayarlayarak e, göndermişler ve motorların ısınmadığını söyleyebilirim arkadaşlar. E, hatta şuradaki baskıyı da e, benim hatam olmasaydı, makaranın e, filamente takılmasaydı makara, e, yaklaşık kırk sekiz saat sonunda güzel bir baskı olacaktı. Çift renkte filamentte. E, ama <laughs> ne yazık ki benim hatam olduğu için e, burada baskı yarıda kaldı. Yaklaşık otuz altıncı saat, otuz yedinci saatte bu baskı e, durmuştu. Hala motorlar çalışıyordu ama e, kontrol ettiğimde motorlara herhangi bir ısınma söz konusu olmadığını söyleyebilirim. Onun dışında arka tarafta iki tane filament algılama sensörü var.
Bu filament algılama sensörleri ilk başta ben çalışmıyor, doğru çalışmıyor diye düşünmüştüm ama e, birbirleriyle bütün halde çalışıyorlarmış. Birisini taktığınız zaman diğerini de takmak durumunda kalıyorsunuz. Aksi takdirde filament algılanmadı hatası vererek e, baskıyı durduruyor ya da baskıya başlatmıyor arkadaşlar. Bu da e, bir yerde avantaj, bir yerde dezavantaj. Çift filament kullandığınız zaman herhangi bir filamentiniz bitse bile direkt e, baskıyı beklemeye alıyor ve e, hangi filament olursanız kullandıysanız da kullanmazsanız da o filamenti beklemede kalarak filamenti değiştirmenizi e, yazıcı bekliyordu arkadaşlar. Burada şu dezavantaj durum, e, tek filament kullandığınız zaman, yani çift filament kullanmadan tek e, filament, tek nozul mantığında yazıcıyı çalıştırdığınız zaman e, iki filament sensöründe algılanması gerekiyor. O yüzden oraya bir filament parçası sıkıştırmanız gerektiği durumlar olabiliyor arkadaşlar. Onun dışında mekanik olarak gerçekten rigid, başarılı bulduğum yazıcılardan bir tanesi. Ee, Ender üç Pro'larda da zaten kasa rigidliğini çok beğeniyordum. Ekstra olarak benim gördüğüm iyileştirme X ekseni ve üst tarafta şu vidalı milin yataklanması arkadaşlar. Bu yazıcıda tek Z ekseni kullanmasına rağmen o üst taraftaki e, milin yataklanarak, rulmanla yataklanarak sabitlenmesi bence başarılı bir işlem olduğunu söyleyebilirim. Hotend kısmında da kendilerinin ürettikleri, aslında piyasada bulunan ama e, barel kısmının biraz daha farklı olduğunu gördüğüm, kendileri de M K on dört diye tabir ettikleri bir hotend kısmı yer alıyor arkadaşlar. E, yanlış görmediysem de e, yirmi dört volt otuz wattlık bir ısıtıcı kullanıyor e, sistem. E, ve hotend kısmının da e, elektrik kablosu tek bir R J kırk beş soket üzerinden aktarıldığını söyleyebilirim. Benim yine tereddütlerimden bir tanesiydi. R J kırk beş soketinden ne kadar elektrik akımı geçirebilirsin diye düşünüyordum. Ama e, bu da beni yanılttı. Isıtma performansı çok yüksek olmaz diye düşünüyordum. Yavaş olur diye düşünüyordum. Ancak e, çok yavaş değil ama e, bir miktar e, ısı iletimi yapabilmek için, e, ısı iletimini e, yapabilmek için kabloların ısınmasın diye P I D ayarlarında e, süre ve akım ayarlarını e, yavaşlatmışlar ki kablola ısınma söz konusu olmasın diye. Ama kabloları kendilerinin özel yaptırdıkları özel bir kablo olduğunu söyleyebilirim. Kendileri özel olarak yaptırtmış belli oluyor. E, sabitlemek için de R J kırk beşi üst taraftan vida yerleri yer alıyor arkadaşlar.
Üst tarafta da Bondtech firmasının üretmiş olduğu dual extruder, şey, dual drive dedikleri e, dişli sistemi, çift dişli sistemi olan bir extruder kiti kullanmışlar ama bunlar kendileri M K on iki diye yazıp üzerinde bir yay e, tansiyon ayarı veya da yay baskı ayarı diye tabir ettiğimiz ayar vidasını koymamışlar. E, ben de başarılı buldum ancak e, bir süre sonra iç taraftaki e, dişlilerden bir tanesinin set screw'u gevşemişti. Ondan dolayı baskım yarıda kalmıştı. Böyle de bir tecrübe e, oldu bana. E, sizin de başınıza gelebilir. Ama onun dışında extruder sistemi gayet başarılı. Herhangi bir filament kaçırma durumu söz konusu olmuyor. Küçük bir motor kullanmasına rağmen e, tam bir redüktörlü motor mantığında çalışarak e, filamentinizin performanslı bir şekilde çekilmesini, e, hotente kısmına iletilmesini sağladığını söyleyebilirim arkadaşlar. Bu arada Wi-Fi özelliği kendi üzerinde geliyor arkadaşlar. Wi-Fi'den data aktarımı yapabiliyorsunuz. Bu da ekstra güzel bir özellik. Ee, yaklaşık beş gün boyunca açık kaldı ve S D kartını hiç üzerinden çıkartıp bilgisayara data aktarımı sağlamadım. Hep Wi-Fi üzerinden e, aktarım sağladım. Burada e, Cura'yı kurduğunuz zaman, kendi üzerindeki Cura'yı kurduğunuz zaman zaten plugin olarak M K S plugin geliyor. Ancak e, siz yeni güncel versiyon bir Cura kullanacağım diyorsanız da e, M K S plugin diye bir e, mağazasından ücretsiz olarak bir eklenti Cura'ya eklemeniz gerekiyor. E, onun üzerinden Wi-Fi bağlantısını kuruyorsunuz. E, bu da ekstra güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Yani e, çok büyük bir dezavantajları yok. Sadece bazen baskı sırasında ekranın kullanıma engel olduğu için tablası e, benim hoşuma gitmedi. Onun dışında benim bu yazıcı hakkında olumsuz gördüğüm pek bir şey yok arkadaşlar. Benim e, yazıcının mekanik ve teknik konular hakkında şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Gelelim buradaki aldığım baskılara arkadaşlar. Bu baskılarda ilk başta şöyle söyleyeyim. E, çift extruder kullanacak arkadaşlar kesinlikle kutu içerisinden çıkan e, S D karttaki Cura profillerine yükleyerek o Cura profili üzerinden e, kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ben Cura'nın dört nokta on bir versiyonunu, güncel versiyonunu şu an kullanıyorum. Kendime tekrar bir profil oluşturdum.
Tekrar ayarlamalarını yaptım. Hatta kutu içerisinden çıkan S D karttaki Cura profillerini birebir neredeyse kopyaladım ama e, filament değişimlerindeki sıralarda e, yaptığım yanlış bir ayardan sanırım tam optimal seviyeyi yakalam-, yakalayamadım diyebilirim. O filament değişikliklerini e, başarılı bir şekilde yakalayamadım ama e, S D karttan çıkan Cura'yı yüklerseniz e, direkt alt çalıştır şeklinde kullanabilirsiniz. Hiç problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. İçerisindeki Cura da zaten çok eski bir Cura değil. iki bin yirminin başında zaten yazıcılar duyuruldu. E, iki bin yirminin yılının e, Cura e, dört nokta altı versiyonu yer almakta arkadaşlar. İlk başta ben bir retraction çubukları bastım. Şurada görmüş olduğunuz şu iki retraction çubuğu aynı anda çift extruder mantığında çalı-, e, basıldığını söyleyebilirim. Birisine beyaz e, beş filamenti koydum. Birisine de kırmızı filamenti seçtim. E, alt tarafında radye kısmı da açmıştım. Retraction çubuklarındaki o e, lineerlik beni benden aldı diyebilirim açıkçası. E, o konuda başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ancak e, single nozzle e, dual extruder e, durumun, e, durumlu yazıcılardaki e, kötü bir e, ne derler? Kötü bir yansıma olarak şu parçayı e, mecbur çıkartmak durumunda kalıyor. Çünkü bildiğiniz üzere tek nozzle'da e, bir filamentin diğer filamente geçişi sırasında içerisindeki e, artık filamenti çıkartması lazım. Onu çıkartabilmek için de mecburen tablonun bir kenarında, sizin ayarladığınız, belirlediğiniz bir kenarında bu parçayı basmak durumunda kalıyor arkadaşlar. Ondan dolayı e, biraz fazla malzeme gittiğini söyleyebilirim. Hatta neredeyse malzemenin boyunda bir malzeme gittiğini söyleyebilirim. Ondan sonrasında işte yazıcının S D kartının içerisinde bir bu baskı vardı. Yaklaşık yüz mikronluk bir baskı herhalde. Yüzey kalitesi olarak gerçekten çok başarılı. Ama işte dediğim gibi benim bir hatamdan dolayı baskı yarıda kaldı. Yine de göstermek istedim. Ee, burada tek bir kusur buldum. Ee, bulduğum kusur, e, Cura kendileri ayarladıkları profilde e, retraction ayarlarını çok iyi ayarlayamamışlar sanırım. Ki beyaz filamentte biraz daha böyle beje kaçma durumu söz konusu olmuş. Ancak üst taraflarda bu durum pek de yaşanmadığını söyleyebilirim. Sadece alt taraflarda bu durum biraz böyle gözü rahatsız edecek duruma geliyor ama e, hani uzaktan baktığınız zaman bu renk beyaz dersiniz. Çok yakından baktığınız zaman e, işte biraz böyle hafif e, turunculuk var diyebilirim açıkçası. Ama hani baskıda, yüzey kalitesinde hiçbir şekilde kusur bulamadım. Öyle söyleyebilirim. Sonrasında ben kendim bir şey dilimledim. Ee, burada görmüş olduğunuz şu Heykele e, bastım. Hazır olarak bu dosyasını indirdim. Thingiverse'de var. E, bu dosyayı basarken retraction ayarlarıyla hiç oynamadım. Sadece direkt e, Cura profilinin hazır ayarlarıyla o basmayı denedim. E, retraction ayarlarında ufak tefek geri çekmeleri biraz daha iyileştirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde mesela burada üst tarafta sarıyla siyah e, renk değişimleri sırasında e, belirgin olduğunu söyleyebilirim. Sonrasında şu arkada görmüş olduğunuz bu ürünü bastım. Bu ürünü bastıktan sonra heh, dedim tamam oldu. Retraction ayarlarım süper. Bu şekilde tekrar bir baskı alayım dedim ve sonrasında şu yanda görmüş olduğunuz kurbağayı bastım. Ve e, o birbirine geçik hali olmasına rağmen inanılmaz detaylar var. Aynı şekilde bunda da e, üç yüz mikronda basmama rağmen e, yüzey kalitesi bazı yerlerde çok performans alamadım. E, o ısı ayarlarını çok ayarlayamamıştım. Sonrasındaki baskılarımda inanılmaz seviyede baskılar aldım. Tek dezavantajı yine söylediğim gibi malzemenin boyunda tekrar ekstra bir malzeme yapıyor olması. Hatta bunun da çapını falan ayarlayabiliyorsunuz. Nereye konumlandırılabileceğini ayarlayabiliyorsunuz ama ne kadar bu çap büyük olur, ne kadar filament ittirirse, yani temizleme açısından ittirirse o kadar e, renkler birbirine karışmamış oluyor. O da baskı performansını kesinlikle etkileyen, e, hani görüntü açısından etkileyen şeylerden bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Buradaki de kurbağamız. Burada da üç yüz mikronda kurbağada şöyle bir şey var. Bütün renkler birbirine çok yakın ve hani detaylar e, iyi olduğunu söyleyebilirim. Yani üç yüz mikron katman kalınlığına göre bu kadar filament değişimi, retraction yapıp da e, böyle yüzey kalitesi çıkartması bence başarılı diyebilirim arkadaşlar. Bu tamamen benim görsel zevkime uyan, hani çift filament basacağım dediğim zaman alabileceğim e, iyi sonuçlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yaklaşık üç hafta kullandım ve tabii ki de tek extruder olarak da kullandığım, baskı aldığım ve yüzey kalitesine hoşuma gittiği bir baskı arkadaşlar. Şu vazonun ya tasarımsal olarak bir e, avantajı var ya da hani gerçekten bu T M C yirmi iki sıfır dokuzların e, eseri diyebileceğim Ya katmanlar muazzam, böyle birbirlerini hiç sapma yapmadan takip etmiş. Hatta bilmiyorum, A B S baskı almadım daha ama A B S baskı alsam, aseton banyosu yapsam herhalde hani plastik enjeksiyon diye birilerine e, yutturabileceğim bir kalitede olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, ben kalitesini tek extruder'de e, kullanılsa e, kalitesini beğendiğimi söyleyebilirim. Bu yazıcının dezavantajı olarak e, şöyle söyleyebilirim. Tek benim kendim kişisel olarak kusur bulduğum şu alt taraftaki anakart kısmı ve ekranın olduğu kısım arkadaşlar. Onun dışında e, kusur olarak iki extruder kullandığınızda maalesef şu parçayı ekstra malzeme ile birlikte çıkartmak durumunda kalıyor. Bunu ben çok beğenmedim. Malzeme sarfiyatı pek e, beğendiğim bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Yani benim bu yazıcı hakkında anlatacaklarım şimdilik bu kadar arkadaşlar. Eğer sizlerin de kafanızda soru işaretleri oluştuysa videonun alt tarafında bulunan yorumlar kısmına yorumlarınızı ekleyerek bu e, yazıcı hakkında sorularınızı sorabilirsiniz. E, yazıcının da e, linkini aşağı açıklamalar kısmına yine bırakıyor olurum. E, eğer bu videolarımı da beğeniyor ve bana destek olmak istiyor, kanalıma destek olmak istiyorsanız da bu videoları beğenerek kanalıma abone olarak ve videoları sev, bu tarz videoları beğenen arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük benim size anlatacaklarım bu kadar. Başka videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.